Yerden çekeceğim. Zaten oturduğum yerden hiç sallandırmadan bak ben de koyacağım.
Bak
Ayarlayacağım yerini, bırakacağım oradan çekeceğim.
Şu oluyor galiba ya.
Ne oldu abi?
Şu galiba ya.
Bilgisayara mı bağlı? Bilgisayarın ayarları burada.
Bak kalın mı yapıyor? Kalınlaştırıyor mu?
Neyse tamam abi, kalsın böyle, boş yere.
İyi ya. O ne ya? O, ha?
İyi ya.
Şu Wolf yaparsa o kesin yazar şöyle.
Değerli misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Bırak.
Aydın ili, Aydın şehri, Türkiye'nin ve dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi olmakla beraber Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana ki öncelikle ben bir alkış rica ediyorum. Yörük Ali kitabının yazarı Sayın Sebahattin Burhan Hocam aramızda. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Değerli arkadaşlar, 1999 yılından bu yana Aydın'da Aydın'ımızı temsil ettiğimiz sektörlere, yaşadığımız şehirdeki sorunların çözümü, sorunların paylaşımı noktasında gerek medya, gerek toplantılar, gerek katıldığımız toplantılarda görüşlerimizi belirterek sürekli ülkemizin ve şehrimizin sorunlarının ortadan kalkması noktasında herkesle bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Bu anlamda yaklaşık 8-9 ay önce bildiğiniz üzere internet kullanımı ülkemizde maalesef istenildiği boyutlarda değil. İnternet kullanımı sadece gereksiz bilgilerin izlenmesi şekline dönüşmüş ve bu noktada çocuklarıma da örnek olma adına bir grup kurma, Facebook'ta grup kurma fikri ortaya çıktığında ilk anda gelebilecek tepkileri değerlendirdim ama bir şeyi niyet etmişseniz gelebilecek tepkileri ve karşılığındaki yaşanılacak olan sorunları da kabul etmeniz gerekiyor. Bu anlamda ilk önce bir grup sayfası açmıştık. Kendini Aydınlı Hissedenler sayfası. Neden kendini Aydınlı Hissedenler sayfası? Antalya'da bir dernek kurulduğunu, derneğin Antalyalıları Koruma Derneği olduğunu duyduğumda şaşırmıştım. Neden Antalya'da Antalyalıları Koruma Derneği olsun? Öyle değil mi yani? Aydın'da şimdi Aydınlar Koruma Derneği kurulursa garip olmaz mı? Bunun nedenini sorduğumda Antalya'daki vatandaşlar şunu söylediler. Antalya o kadar çok göç aldı ki artık Antalyalılar o kadar azınlıkta kaldı ki dernekle ancak kendimize korumaya başladık sözünden yola çıktık.
Sesi biraz daha kısabilir miyiz? Ve Aydın'da Antalya'nın aslında farklı bir versiyonu. Tabii Aydın'ın bizim bir talihsizliği daha var. Aydın, Nazilli, Söke üç başlı bir il şeklinde. Büyük ilçelerimiz bizim Nazilli ve Söke. Geçelim Didim ve Kuşadası. Yaz aylarında başlı başına bir şehir. Kuşadası bugün nüfusu belki 30-40 bin gibi görünüyor ama Ayşen Hanım da var aramızda, teşekkür ediyoruz kendisine. Kuşadası'nın gerçekten yaz nüfusu belki birçok büyük şehirlere kadar yaklaşıyordur. Aydın böyle bir şehir. Aydın Kurtuluş Savaşı'nda Efelerin gerçekten Kuvayi Milliye ruhuyla Yörük Ali kitabını okumayanlara tavsiye ederim. Ben okuduğumda gerçekten çok etkilenmiştim. Değerli hocamı da o vasıtayla tanımıştım. Aydın Kurtuluş Savaşı'nda bir destan yazmıştır. Yörük Ali, Efelerin Efesi kendiliğinden olmamıştır değerli arkadaşlar. İşte biz Süleyman Algün olarak öncülük yapalım. Bu şehrin ekmeğini yiyoruz, bu şehrin suyunu içiyoruz, bu şehirde yaşıyoruz, hava alıyoruz. Biz de vefa borcumuzu ödeyelim istedik ve bu anlamda sosyal paylaşım sitesinde bir grup kurduk. Bu grubun bugün saat 11 itibariyle üye sayısı 30 bin. Bu sayıyı 6 ayda ulaştık ve Neslihan Hanım'a teşekkür ediyorum. Kendisine de gerçekten saygılarımı iletiyorum. Almanya'dan yöneticimiz, değerli kardeşimiz. Alper Çetin Nazilli'den aramızda. Orada lütfen bir alkış Alper'e özellikle istiyorum. Arkadaşlar, kimine göre gereksiz olabilir. Kimine göre lay lay lom diye tabir ettiğim bir bakış açısıyla Facebook kullanılıyor olabilir. İnternet bu anlamda kullanılıyor olabilir. Ancak biz o anlamda kullanmıyoruz. Biz fedakarlık yaparak Yörük Ali'nin, Aydın ilindeki İncir'in, Söke'nin, Nazilli'nin, Kuyucak'ın, Germencik'in tüm yerleşim yerlerinden ve bugün belki de Kültür Müdürlüğümüzün bünyesinde olmayacak kadar resme ve içeriğe sahibiz. Bunda iddialıyız. Şimdi ana sayfada sadece paylaştıklarımızı görüyorsunuz belki ama lütfen bir arşivimizi girin. Özellikle geçmişte Aydın, Rahmi Yaman arkadaşımız da gelecek bir sağlık sorunu vardı. Belki yakında gelir. Rahmi Yaman arkadaşımız birçok resmi nasıl temin etmiştir? Ben size anlatayım. İşgal yıllarında Aydın'da fotoğraf makinesi sayısı çok az. Zaten işgal uğramış bir şehir. Bırakın insanların fotoğraf makinesi uğraşmayı, kaçmakla meşgul olduğu bir anda elbette ki kimse fotoğraf çekmesini bekleyemez. Nereden temin edildi bu geçmişte Aydın resimleri? Yunanistan, Fransa gibi ülkelerin ilgili paylaşım yapan sitelerinden, internet üzerinden alınan resimlerdir.
O resimlerle ilgili bazı eleştiriler de aldık. Birkaç tanesine hak verdiklerim oldu belki ama Biz Aydınlıyız grubu adını da Süleyman ALGÜN olarak kendimiz vermedik. Bunu da size anlatayım. İlk açtığımız sayfanın adı kendini Aydınlığını Sayanlar Grubu demiştim. Bu sayı 500'e ulaştığında 3 tane isim önerdik. Hangisine sayfanın ismini yapalım diye. Katılan 300 kişinin 115'i Biz Aydınlıyız grubu olsun dediği için Biz Aydınlıyız grubu oldu. Yani bu da benim kendi yaptığım bir şey değil. Ben ne yapıyorum? Ben hizmetçiliğini yapıyorum. Hizmetçiliğini yaparken rahatsız mı oluyorum? Hayır. Ben 2 senedir sanayide esnafım. 2 senedir boş zamanım var. Boşa geçen zaman kayıptır değerli arkadaşlar. Kimin boş vakti varsa mutlaka doğru bir işler için uğraşsın. Ne yapabiliyorsa. Yaşlı varsa yardımcı olsun, çalışan varsa ona yardımcı olsun. Yani bu anlamda bu grup kurduktan sonra bir etkinlik yapalım. Şimdi etkinlikler konusunda ben Aydın Marangozlar Odası Başkanlığı yapıyorum aynı zamanda. Bugüne kadar yapmış olduğumuz etkinliklerde başarısız bir etkinliğimiz olmadı. Şükürler olsun. Bugün başarılı mı başarısız mı sayı olarak belki istenilen boyutta olmayabilir ama bizim beklediğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız hepsi burada. Çünkü <laughs> biliyoruz bunu. İnternet yazılara baktığımızda biz 150 ile 300 arasında katılımın olacağını belirttik. Dolayısıyla burada bir başarısızlık da değil. Ki zaten Sayın Mehmet Özçakır, değerli gazeteci de aramızda, Aydın için gerçekten çok büyük önem taşıyan araştırmalara imza atan, yazan bir insan. Türkiye'de yazan insanlar genelde sorun yaşayan insanlardır. <laughs> Mehmet Bey de bunu yaşar. Neden yaşar? Ben aynı zamanda yazıyorum. Kurumu eleştiriyorum, kurum geliyor benimle uğraşıyor. Şahsı eleştiriyorum, şahıs benimle uğraşıyor. Biz Aydınlıyız grubunda yaptığım bir paylaşımdan dolayı yani teröristi bile arıyor arkadaşlar yani. Bunları da söylemek durumunda değiliz ama fakat bir şey yapıyorsa Aydın Efesi gibi yapmak lazım değil mi hocam? Karşılığını katlanmak gerekiyor. İşte bu anlamda ben zaman zaman bugün eşim aramda, kayınpederimle kayınvalidem de var, dışarıdan geliyorlardı. Onlar da nasip oldu. Ben öncelikle eşime çok teşekkür ediyorum. İnsanların hayattaki en büyük dostu sanırım eşi. Bu noktada bana her zaman katkı sağlamıştır. Kayınçım da aramda sağ olsun. Ve Aydın Marangoz Odası Yönetim Kurulu üyeleri ve Genel Sekreterimiz de aramızda. Değerli arkadaşlar, çok fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bugün niye toplandığımızı hepimiz biliyoruz.